Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız. Ama tarafların yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar fırsatı değerlendirebilecekler mi? Sola yolluyor. Neymar! Gol!
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Aksi işte şu! Ve top ağlarda! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra moral
Mbappe! Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Neymar yola devam ediyor. Pirlo çok güzel gördü. Son vuruş. Çok güzel bir gol. Kimi?
bence aklı manşetlerdeydi galiba.
Drogba fırsat peşinde. Mbappe! Ve gol geliyor. Karşısında kimse duramıyor. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Adams oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Sağ oynuyor. Messi ilerliyor. Bitirebilir mi? Top ağlarda.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Drogba kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol. Başarabilir mi? Offside'e yakalandı. Pasını verdi. Mbappe. İşte karşı hücum için fırsat. Defansın arkasına ve şut! Ve pasa müdahale geldi. Pirlo çok iyi. Şuta çeviriyor. Kusursuz bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Evet, fark 2 oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren.
Ve şut! Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Olağanüstü. Messi. Beckham. Beckham! Topu ağlarla buluşturuyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Roberto Carlos. Beckham! Ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Mbappe, Badiashile mücadeleden galip ayrılıyor. Müthiş bir fırsat. Vurdu, gönderdi. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Mbappe 1-1 geçti. İşte şut. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.